Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan ne haber. Selamım tebliğ et kutbi cihana, kutbi cihana. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan ne haber.
Bülbül gibi bağlamışım kareler, yar yar kareler. Ayrılık derdine nedir çareler? Ayrılık derdine nedir çareler? Merhem kabul etmez dilde yareler, dilde yareler. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan ne haber?
Sıtkıyan kalmışam ıssız çöllerde, ıssız çöllerde. Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda. Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda. Dilim intizarda, gözüm yollarda, gözüm yollarda. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan ne haber?
Lokum yiyin. Oğlum oldu da benim. Ağzınız tatlansın buyurun. Oğlum oldu da benim. Oğlum oldu, lokum yiyin. Lokum yiyin. Baba oldum ben gençler. Lokum yiyin. Oğlum oldu da benim. Sağ olun. Kızlar lokum yiyin, ağzınız tatlansın. Eyvallah. Oğlum oldu da benim. Lokum alın. Sağ olun. Ablacığım, ablam. Oğlum oldu benim. Alın bol bol çocuklarınıza da götürün. Sarılın öpün benim yerime. Biz öpemiyoruz. Aldılar ya bizden.
Abim.
Medet'im. <laughs> Oğlum oldular. <laughs> Oğlum oldu oğlum.
Abisi, ablası. Buyurun. Yeğenim oldu. Buyurun. Abi, biz şimdi bu lokumu bitireceğiz. Sonra yeğenimi alacağız. Sonra yengemi alacağız. Onları sağ salim eve götüreceğiz. Gülsün artık yüzün gözünü seveyim. Ya güzel olacak her şey. Ben söylüyorum bunu be Medet. Ya ben daha kirvesi olacağım yeğenimin, kirvesi.
Helal olsun.
Lan oğlum Medet. Ulan bunlar bizim elimizi kolumuzu bağladılar. Kolumuzu kanadımızı kırdılar. Ulan üzerimizden tırla tankla geçti bunlar. Bizden yine adam olacak mı be Medet?
Olacak abim. Olacak. Çünkü neden biliyor musun?
Galiba biliyorum. Çünkü
Vartolu her zaman bir yolunu bulur abim.
Salih biliyor mu ki Salih olmasını? Gidip yolunu bulsun. Vartolu bulacak tabii. Oğlum oldu, oğlum oldu.
Allah ana babanı büyüsün.
Lokum alın. Benim oğlum oldu.
Buyurun. Yeğenim oldu.
Lokum yiyin, ağzınız tatlansın. Kızlar, baba oldum baba, ağzınız tatlansın.
Yeğenim oldu buyurun.
Medet'in yeni oldu.
Evet. Yeğenim oldu buyurun.
Medet'in yeni oldu. Lokum yiyin. Ağzınız tatlansın. Ağzınız tatlansın abim.